Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Minecraft'ın 5. bölümündeyiz. Videoma like atıp abone olmayı unutmayın. Haydi videomuza geçelim. Uzun zamandır Minecraft oynamıyorum. Tekrardan bir giriş yapalım hesabımıza. Ben birkaç şeyin yerini değiştirdim. Üst kata beyaz halı döşedim. Size göstereyim şöyle. Alt katta da kırmızı halı şık dursun diye. Ve size bir şey göstereceğim. Artık kardeşimle oyuna bağlanabiliyorum. Buraya arkadaşlar zümrüt bloğuyla bir şeyler yapacağız kardeşimle. Ve burası da kardeşimin evi. Buraya troll hazırladım. Kardeşim oyuna girince bu kütükleri kıracak. İçerisi de şöyle. Benim evimin aynısı. Size köyümü gezdireyim şöyle. Bu benim hayvan çiftliğim. Bu arada arkadaşlar şuradaki tarlayı denizin ortasında vardı. Önceki bölümlerden hatırlarsınız. Buraya aldı. Madeni de yeniledik kardeşimle. Maden burada. Madene inip bakalım arkadaşlar. Bakın maden böyle. Biraz yeniledim madeni. İşte 5. bölüm kasaptı. Hatırlarsanız. Bu bölümde kardeşimle biz şuradaki evleri yıktık. İkimiz. Yani oradaki evin parçalarını alıp şey yapacağım arkadaşlar. İşte evleri tekrardan oluşturacağım. Bahçemi de farklı bir yere taşımayı düşünüyorum. Bahçe burada. Bahçemi şuradaki fırının oraya taşımayı düşünüyorum. Bu arada o fırıncı köylünün yerini değiştirdim arkadaşlar. Elime zümrüt vardı. Zümrütü gösterdim. Hemen geldi. Ben de onu farklı bir yere çektim hemen. Size göstereyim nereye aldığımı. Birkaç bir şey değişti biliyorum ama en azından tekrardan geri döndük. Burada fırınlar var arkadaşlar. Burada bir şeyler pişiriyoruz. Burada da köylümüz var. Hapsettiği. Buraya ne oldu derseniz, burayı böyle kapattık.
Burada köylüye zombi vurmasın diye buna iş verdik. Ben şimdi bambu yetiştiriyorum. 24 tane kağıtsa bir tane zümrüt veriyor. Köyde hiç köylü kalmadı bu arada. Ben ev yenileyeceğim. Bakalım bugünlük tarım yapabilecek miyiz arkadaşlar? Tarım evini. Bakalım. Sandıklarımıza bakalım. 53 tane tahta. Tamam. Güzel. Taş. Arkadaşlar dur. 2 dakika. Tamam. Başka ne olacaktı arkadaşlar? Unuttum. Evet, bir de meşe merdivenleri. Tam bir şey unutmamışız. Tamam. Hastaydım, birkaç hafta video çekemedim. İlk önce buraya temel ile başlıyoruz şöyle. Temelini atarım hemen. 3, 4, 4 dörtlük bir alan yeter galiba. Konuşamıyorum çünkü saymak zorundayım arkadaşlar. Tamam, 4 dörtlük bir alan oldu. Şimdi burayı kapatacağız. Taş koydum yanlışlıkla. Bu koyunu alırdım ama rengi biraz farklı olduğu için öldüreceğim. Aa, baltamı da kırdı. Kazmayla saldıracağım. Çok saçma oldu. Gri eşyalar açıldı. Artık fark ettiyseniz üstte başarıları gözüküyor. Şimdi bunları buraya koyacağız. En solda kapı yapacağım arkadaşlar. Bu eve yatak koymayacağım. Bu evde full sandık olacak arkadaşlar. Çünkü tarım evi. Video aşağıdan bir like bırakırsanız çok sevinirim. Ayrıca yeni videoları gelmesini istiyorsanız aşağıdan abone olmayı unutmayın. Şöyle. İskelet var yakında herhalde. Şöyle.
Kuzenim de Minecraft videoları çekiyor arkadaşlar. Biz kardeşimle oynuyoruz. Aa, odunu bitti. Bir şey olmaz. Odunu var diye hatırlıyorum sandıkların birinde. Huş ağacı odunu varmış. 64 tane varmış şurada, iyi. Tarım evi büyük olacak mı? Hayır, küçük olacak. Bu arada iskelet var bir yerde. Kardeşim de Minecraft oynuyor. Yere tahta döşeyeceğiz. Ben videodan önce kürek yapmıştım. Videodan önce burayı da şey yapmıştım arkadaşlar. Burası su alandı. Gittim burayı ben üstünü çimenlerle kapattım. İşte arkadaşlar. Konuşurken elde sayıyorum. Bakalım arkadaşlar. Tam dört dörtlük bir alanımız oldu şu anda. Tamam, şimdi şurayı kazalım. Yere tahta bırakalım. Evimde ben kapı var diye hatırlıyordum. Size madeni de gezdireceğim. Tamam, bir tane kapı varmış burada. Güzel, diğer sandıklara bakalım. Diğer sandıklarda kapı var mı? Yok. Arkadaşlar ben şuradan kapı yapacağım hemen. Alt kata inelim. Şuradan. 4 tane oldu. Normal köylüleri benzetmeye çalışacağım. Olacak mı bilmiyorum.
Şimdi bizim ihtiyacımızda 5'e merdivenler var. Buradan döşeyeceğim. İsterseniz ben video hızlandıracaktım da hızlandırmayı bulamadım arkadaşlar. Yorumlara başka Survivor haritamla ne yapmak istediğimi yorumlara yazın. Mesaj geldi arkadaşlar. Tamam arkadaşlar, telefonun sesini biraz kısacağım. Şimdi biz çatıya çıkmak için topraktan şey yapacağız. Tamam. Oldu arkadaşlar. Çatıya zor çıktı bu. Şuradan hemen kuralım. 4 tane kaldı. Çok az. Arkadaşlar. Şunları bir kıralım. Hemen. Arkadaşlar ben 2 dakika durdurup geliyorum. Arkadaşlar ben gidip geldim şöyle 20 tane merdiven yaptım. Buradan tekrar şöyle yapacağım. Sonra evin içine girdiğimde kıracağım arkadaşlar. Şöyle. Evin yanına çimenle döşeyeceğim. Çünkü taşlar evin altını çok kötü gözüktürmüş. Buraya da basamak kullanacağım. Üste basamak kullanacağım arkadaşlar. Hemen üst kata çıkıp onları koyalım. Sandığımı da düzenleyeyim hemen arkadaşlar.
Çiftlik evini herhalde bu videoyu yetiştiremeyeceğiz herhalde. Arkadaşlar. Şöyle. Tam yetti bu arada. Ben basamak yapmışım arkadaşlar. Neyse biz böyle koyacağız. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar bu arada evimin bayrağını değiştirdim. Önceden elimdeki imkanlarla bayrak yapmıştım. Köy dört tane yağmacı geldi, kardeşim korktu. Madene kaçtı. Ben de dört tane yağmacı elinde demir kılıç vardı, öldürdü. Eve bir sandık yapalım. Sandıklarımızı yapalım hemen. Şöyle. 8 tane yeter herhalde. 64 tane tahtadan 8 tane sandık yaptım. Şöyle yerleştirelim. Aa, şunları kıracaktım. Bu eve cam yapacağım mı? Evet yapacağım bu arada. Ve bu videoda yapacağım. Şuradaki kumları alalım. Video bu arada 15 dakika oluyor. İlerletip son halini görebilirsiniz. Kaç tane oldu hemen bir bakalım. 16 tane. Biraz daha topladım. Bu kadar yeter. Arkadaşlar ben cam pişirmek için videoyu durduracağım. Çünkü uzun sürecek. Biliyorum. Ben videoyu durduruyorum hemen. Arkadaşlar evin son hali böyle oldu. Size göstereyim. Ön tarafta böyle. Yan taraflardan da böyle.
Biraz kötü biliyorum ama burası bizim çiftlik evimiz olacak. Yanına da çiftliğimizi yapacağız. Ben sonraki videolarda çiftliği alırım oraya. Merak etmeyin. Yatıp hemen videoyu bitirelim. Akşam olmasını bekleyelim. Ben sandığımda bir şey unuttum. Bir dakika arkadaşlar. Burada değil. Burada da değil. Neyse. Aşağı kata inelim, yatalım ve videomuzu bitirelim. Canavarlar varmış. Ben canavar göremiyorum şu anda. Arkadaşlar bu canavarlar beni rahat bırakmayacak. Ben bunları öldürüp geliyorum hemen. Arkadaşlar ben canavarları bulamadım ama yatmayı becerdim. Buradalarmış bu arada. Creeper, birkaç tane örümcek. Creeper'ları hemen kendimize çekelim. Şuraya sürükleyeceğim bir tanesini. Neyse ben videoyu bitireyim arkadaşlar. Creeper gelmeyecek. Burayı sonra kapatırım ben. Bu arada acıkmışım. Bakalım neredeymiş son Creeper. Buradaymış. Kaçalım hemen. Nerede? Creeper'lar da çok yavaş geliyor arkadaşlar. Bir tık ilerisi daha patladı arkadaşlar. Benim burayı kapatmam gerek sonraki videolarda. Bu videomuz bu kadardı. Videoma like atıp abone olmayı unutmayın. Bu videolardan daha çok haberdar olmak istiyorsanız bu videoya 5 beğeni istiyorum arkadaşlar. Zaten çok fazla değil. 2 alttan tıklayacaksınız. Kanalımız 15 abone olmuş. Videoyu beğendiğiniz için teşekkür ederim ve hoşça kalın.